Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Harika bir videoyla sizlerleyim. Sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten çok güzel kareler gelmiş. Erkan Meriç Ezgi Terzioğlu ile birlikte samimi görüntülenmiş. Onlar selfie yaparken kenardan çekilmişler. Bizlerle çok güzel görüntülerini paylaşmış. Ezgi Terzioğlu kendi sosyal medyasında Erkan Meriç'le olan fotoğrafını paylaşmış. Kimler gelmiş yazmış. Yani Erkan Meriç Ezgi Terzioğlu'nun yanına gitmiş. Ortaya böyle samimi, muhteşem görüntüler çıkmış. Fanları ise Erkan Meriç'i yeniden görmeyi çok özlemişler ve çok mutlu olmuşlar. Sabırsızlıkla Erkan Meriç'ten gelecek olan harika ve muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Gelecek videolarımda görüşürüz.